Pompa kaç metrede Metin abi?
yetmiş metrede şu anda.
yetmiş metrede arasında üç beygir.
altmış beş ile yetmiş metrede. Evet. üç beygir. Bağımsız enerjiyi kesinlikle tavsiye ediyoruz herkese.
Eyvallah.
Kalitenin adresi Mustafa Bey'den şaşmayın diyoruz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun, sağ olun.
Bakın kaliteyi görüyorsunuz.
Eyvallah.
Biz daha önce de beş altı sene önce de yaptık aşağıda, Mustafa Bey'e de gösterdim.
Evet. Baktık evet.
Abiminki. Getirmişler, bağlamışlar. Markası belli değil. Adam markayı kazmış ya. Böyle böyle he, etiketi kazılmış.
Kazımış, etiketi kazımış evet.
Böyle dandik markalarla uğraşmayın. Görüyorsunuz e, bize kurdu. Sağ olsun iki ay önce de kurduk biz.
Evet. Bu size üçüncü kurulumumuz bu.
Memnun kaldık. Üçüncü kurulum.
Evet.
İnşallah daha da devam edecek.
Eyvallah.
Tavsiye ediyoruz herkese.
Metin abi, buradaki sehpa işçiliğini siz yaptınız.
Evet. Evet, sehpa işini ben yaptım.
Evet.
Ölçüleri verdiniz.
Evet.
Yani yerden dolayı ben yaptım.
Gayet güzel. Evet, gayet güzel oldu.
Gayet güzel oldu.
Elinize sağlık sizin de.
Sizin de elinize sağlık.
Eyvallah.
Kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Bağımsız enerjiden şaşmayın.
Teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Kalitenin adresidir.
Allah razı olsun. Metin abi bizimle tanışalı iki ay oluyor ama biz üç dört ay önce görüşmüştük.
Aynen doğrudur.
Sonra siz bayağı bir araştırdınız. En son bize geldiniz.
Aynen. Ben çok araştırdım.
Ve devam da ediyoruz artık.
Yani videoları gördüm.
Eyvallah.
YouTube'larda her şeyi gördüm ama kalite burası.
Eyvallah.
Kesinlikle şaşmayın.
Vekil cehennemi mame bitene ka sonda te xwar soza te kane te go bimrim bijim ya temeldine ma hemi derevun beje zalimi nikarim zwere demirim zwere bebexte zwere ma hemi derevun beje zalimi nikarim zwere demirim zwere bebexte zwere.